Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün de Maxima'ya geldim ve Maxima'daki fiyatları göstermeye çalışacağım sizlere. Umarım güzel bir video olur. Şimdi Maxima'ya doğru ilerleyelim. İçeceklerden başlayalım. iki litre Coca-Cola bir altmış dokuz şekersiz. iki litre Sprite var bir altmış dokuza. Ve yine Fanta iki litre bir altmış dokuz. Burada şöyle değişik içecekler var. bir sıfır dokuzmuş. Yine şöyle bir şey var. Bir de portakallısı var. bir sıfır dokuz yine. Bunlar güzel, fena değil. Limonlu su. Su fiyatlarını da şöyle göstereyim. Burada da fiyatlar altta yazan. Örneğin şu ürünün fiyatı altta yazan fiyat. Bu bir buçuk litrelerde depozito oluyor. Şişeyi tekrar getirirseniz on sent alıyorsunuz. Şöyle çekirdekler varmış. bir sıfır dokuza yüz elli gram. Şöyle bir ceviz var. iki yüz gram. iki seksen dokuzmuş. Armutun kilosu bir on beş. Kivinin kilosu iki kırk dokuz. Şöyle yeşil elma var seksen beş sent. Bir de şöyle kırmızı elma var. Bu da kırk dokuz sent. Pırasa var bir doksan dokuza. Kilosu bir doksan dokuzmuş. Böyle bir tane alırsanız yetmiş seksen sent arası değişiyor. Mantarın iki yüz elli gramı altmış dokuz sent. Şöyle yeşil üzüm var iki yirmi dokuza iki yüz grammış. Bir tane mango bir kırk dokuz. bir kilo limon bir yetmiş beş. Şöyle tavuk butlar var. İçinde beş tane beş yüz gram. Bu da seksen dokuz sente düşmüş şu an indirimde. Şöyle Türk kebabı diye satıyorlar. dört yüz grammış dört kırk dokuz.
Şöyle bir tavuk göğsü var. beş yüz elli gram iki altmış dokuz. Yumurta fiyatlarını da şöyle göstereyim. yetmiş dokuz centmiş en alttaki medium. Large olan da bir sıfır dokuz. Şöyle kahvaltılık yağlar var. bir elli beş. Bir de şu var. Bu da bir on beş. iki yüz elli gram. Şöyle bir yoğurt var. dört yüz gram kırk yedi sent. Şöyle beyaz peynir tarzı bir şey var. altmış bir senti. Ben denedim. Tadı güzel. Alabilirsiniz. Şöyle peynirler var. Lor peynir gibi. MAXİMA kartınız varsa üç kırk ikiye alabiliyorsunuz. Normalde dört yirmi sekizmiş fiyatı. Bu da fena değil. Güzel. Tuzluyup yemiştik biz. Tuzsuzdu bu. dokuz yüz gramlık şöyle bir süt seksen bir sent. Şöyle iki litre süt var bir de. Bunun fiyatı da bir elli dokuzmuş. Şöyle yine kahvaltılık krem peynir tarzı şeyler var. bir elli dokuza Philadelphia. Üçgen peynir de var burada. bir yirmi dokuza. Yine MAXİMA kartı özel. Şöyle kaşar peynir var. doksan dokuz centmiş. En uygunu bu. Yine şöyle kaşar peynirleri bir göstereyim genel olarak. Şöyle sekizli tuvalet kağıtları dört euroymuş. Şöyle kağıt havlu var. Bu da iki on dokuzmuş. Şöyle çeşitli kahveler var. Bunların fiyatlarını şöyle kabaca göstereyim. Yeşil çay varmış bir otuz dokuza. Melisa çayı. Yine değişik çaylar. bir otuz dokuz hepsi. İçinde yirmi beş tane varmış. Burada da bardak, tabak, o tarz şeyler var. Fiyatlarını da şöyle genel olarak göstereyim. Burası da deterjanlar. Yine bunların fiyatlarını şöyle kabaca göstereyim. dokuz yüz mililitrelik Fairy var. iki kırk dokuza. Yine deterjanlar. Bunların fiyatları da bu şekilde. Altta yazan fiyat.
Şampuanlar, duş jelleri. Onları da şöyle göstereyim yine kabaca. Lipton'un bu çayı bir kırk beşe düşmüş. İçinde elli tane var. Yine bu da iki otuz dokuza düşmüş. Bunun içinde de seksen sekiz tane var. Bunlar da çeşitli meyveli çaylar. bir doksan dokuz genelde. Bunların içinde de yirmi tane varmış. Çeşitli kurabiye tarzı şeyler var. Bisküvi. Onları da şöyle göstereyim. Milka'nın şöyle kek kurabiye tarzı bir şeyi var. Bu da bir doksan dokuzmuş. Bunlar bazen indirime giriyor. İndirimde yakalarsanız daha ucuza alabiliyorsunuz. Bunlar da domates sosu gibi şeyler. Fiyatlarını şöyle göstereyim. Ketçaplar bir doksan dokuza var, iki kırk dokuza var. Şöyle bir ketçap bir doksan dokuzmuş. Ama karta yüzde yirmi beş indirim varmış. Ayçiçek yağları var. En uygunu hangisi diye bakıyorum. Aynen, en uygunu bu. bir doksan dokuz. bir litreymiş. Şöyle makarnalar var, elli dokuz sent. Çeşit çeşit. Şöyle pirinçler var. Yarım kiloluk. bir euro doksan dokuz sent civarı. Yine şöyle makarnalar da var. Bunlar biraz daha pahalı. Barilla'nın bir kırk dörtmüş. Yine şöyle kabaca gösteriyorum. Şöyle yarım kiloluk fasulye buldum. bir sıfır dokuzmuş. Ve dokuz yüz gramlık nohut var. Bu da iki altmış dokuzmuş. Kırmızı mercimek iki on dokuza dokuz yüz gram. Burada da unlar var. Unları da şöyle çekeyim. bir kırk dokuz, bir altmış dört civarı. Şöyle bir kilo varmış. seksen iki sente. Yine kahvaltılık gevreklerde. Şu şekilde.
Bir kilo şeker altmış dokuz sent. Yine şu şeker de bir kiloymuş, elli beş sent. Şu değişik çikolatalar var. bir on dokuzdan başlıyor. doksan dokuz sente de var. bir euro civarı. Burada da değişik meyve suları var. Ananaslı, domatesli bile var. seksen beş sent, yetmiş altı sent. Şu indirimdeymiş mesela. bir yirmi beşe düşmüş portakallı.
doksan sent lan. İyi midir acaba?
Elmalı.
Elma suyu güzeldir.
Denemek lazım.
Denemek lazım. Denemekten zarar yok. Hadi bak.
Maxima'da da fiyatlar bu şekildeydi. Siz zaten Lidl'la karşılaştırırsınız. Ama Maxima bir tık daha pahalı Lidl'a göre. Bir sonraki videoda da ikideki fiyatları göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdilik bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.